Merhaba değerli yatırımcılar, ben Osmanlı Yatırım'dan Büşra Gedikoğlu. Bildiğiniz gibi bir süredir devam eden liralaşma politikası paralelinde liralaşmayı cazip kılmak için kurumlar vergisi mükelleflerine bir vergi istisnası da bazı yatırım fonu tiplerinden elde edilen kazançlar için getirildi. Yapılan düzenleme ile portföyünde yabancı para birimi cinsinden varlık ve altın ve diğer kıymetli madenler ve bunlara dayalı sermaye piyasası araçları bulunan yatırım fonlarından elde edilen kazançlar hariç, diğer yatırım fonu katılma paylarından elde ettikleri kar payları ve katılma paylarının fona iadesinden doğan gelirler kurumlar vergisinden istisna kapsamına alınmıştır. Siz de kurumunuzun nakit akışını yönetirken getirisi cazip, her an paraya çevrilebilir ve bahsettiğimiz vergi istisnasına giren bir fon arıyorsanız, Osmanlı Portföy Kısa Vadeli Borçlanma Araçları Fonu O S L tam sizlik olabilir. Düşük risk grubunda sayılan ve son iki yılda tek bir ay bile negatif getirisi olmayan, ayrıca içeriğindeki menkulleri ve varlık dağılımını günlük olarak takip edebileceğiniz, yönetim gider ücreti de piyasadaki en düşük fonlardan olan O S L'yi, TEFAS'a açık olması nedeniyle dilediğiniz banka ve aracı kurumların yatırım işlemleri menüsünden kurucuyu Osmanlı Portföy, fon türünü de kısa vadeli borçlanma araçları seçerek kolayca alabilirsiniz. Konu ile ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz finansal planlama uzmanlarımızla iletişime geçebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.